Elif Hanım Çanakkale'den.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Sağ olun, hamdolsun. Sizler nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok mersi, çok teşekkür ederim. Hocam ben kızım ve ben için baktırmak istiyorum.
Tamam, kızınızın bilgilerini alayım öncelikle Elif Hanım.
Hı hı, Dilşat Seray Zehir.
Soy ismine gerek yok. Dilşah mı dediniz?
Dilşat, T ile.
Tamam. Doğum yılı?
07.08.2003.
Sizin bilgilerinizi alayım aynı şekilde.
Tamam, ismim Elif. 17.04.1979.
Hı hı.
Anne adım da Münevver.
Eş durumunuzla ilgili ayrı mısınız? Hane içini göremiyorum.
Evet, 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 ayrıyız.
Ayrısınız değil mi? Şimdi enerji etkisi olarak baktığım zaman, kontrol ettiğim zaman sizden haliyle sizden de kızınıza geçen bir sıkıntı durum var.
Hı,
Manevi anlamda bir sıkıntı var. Evli olduğunuz zamandan kalma bir enerji etkisi gözüküyor üzerinizde.
anlıyorum. Peki hocam yoğun bir şekilde bu kısmetsizlik, iş durumu mesela çalışmıyorum, işsizim vesaire. Hani bunlarla alakalı yıldız bakımından bir düşüklük söz konusu mudur?
Tabii zaten enerji etkisi olduğu zaman haliyle yıldız düşüklüğü dediğimiz bizim zaten aura bedenimiz, dış bir aura bedenimiz var bizim.
Hı hı.
Bunda bir takım gedikler oluşuyor. Tabii bunu gözle göremiyoruz. Bundan dolayı da enerjilere bağlı olarak da negatif anlamda da habis varlıklar dönem dönem bizleri ziyaret etmekteler. Enerji düşüklüğünden dolayı da negatif enerjilerden etkili.
Hı hı.
Tabii ki iş durumunuzda kısmetsizlik, bereketsizlik olması şu an için normal çünkü enerji etkisi var.
Anlıyorum.
Yani şunu söyleyeyim, hani bir yere gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz ya. Örnek veriyorum, ilk tercih etmeleri gereken kişi siz iken en sonuncu kişiyi alıyorlar gibi.
Hı hı. Evet, evet maalesef. Maalesef. Peki hocam kızım için de bir durum söz konusu mudur? Hani bu şekilde bu enerji düşüklüğü benden sirayet ediyor.
Sizden sirayet ediyor. Tabii. Sizden sirayet ediyor. Aynı kandan olduğunuz için de etki halinde oluyorsunuz. Aşırı yorgunluk durumlarınız olur. Onu da söyleyeyim. Unutkanlık olur.
Evet, evet. Hı hı.
İbadetlerde eksiklik yapamama daha doğrusu. Bu durumları yaşarsınız aşırı derecede.
Ah evet. Evet, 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 evet.
Çünkü bizim velehan dediğimiz bir diğer tabir ile şaşkınlık veren, Türkçesi öyle söyleyeyim. Bir üç harfli kabilesinden kaynaklı olan bir sıkıntı.
Anlıyorum, anlıyorum. Anneden geliyor herhalde bana da.
Yok, sizin evliliğinizin ilk yıllarında, yani evliliği olduğunuz zamandan gelen.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Anneden değil.
Anladım. O zamanlarda bir şeyler var diyorlardı. Aynen size katılıyorum hocam.
Yani hane çünkü çok karışık gözüküyor. Yani evli misiniz değil misiniz? Açıkçası siz bile diyor, şunu diyorum, tam anlamıyla o zamanlar anlayamamışsınız.
Şu an değilim.
Yani doğru düzgün yaşayamamışsınız.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum ben size. İyi yayınlar diliyorum.
Allah'a emanet olun, sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, iyi günler.
Hayırlı günler.